Evet değerli genç avcı takipçileri, domuz avındayız. Hemen köpeklerimizi salıyoruz ve şova başlıyoruz.
Rastgele.
Rastgele.
Sakin, sakin, sakin. Allah, Allah. An itibariyle köpekleri salmış bulunmaktayız. Rastgele. Gel, gel, gel. Arap, hadi.
Hadi Yunus'um. Vuruldu. Evet arkadaşlar. Ben de
10 dakika çekmişiz.
Bu vuramadı.
Evet arkadaşlar.
Şu vuramadı.
Bu domuzu cıvdırdı, cıvdırdı.
Ya bırak.
Bu domuzu cıvdırdı bu.
Oğlum önünden gidiyordu ya.
Önümden gidiyor adam, kamyonu da göstersene bir. Ne yapabilirim? Ne yapmamı istiyorsun yani?
Ama yedi oğlum o sıkıyı ya. Nasıl kan yok ya?
Katil mi olan? Katil mi olan? Bizim kurşunla kan akıtmayanlardan. Şimdi ileride kalacak o.
Vallahi kalır oğlum o domuz ya.
Abi. Bak şuradan çıkalım. Az önceki tarlada attığımız azılı yatak yapıyor. Tuna abiyle beraber şimdi sokulacağız. İnşallah domuzun işini bitireceğiz.
Ben bir sefer attım, vuramadım. Kamerayı elime aldım.
Seyredin şimdi. Yunus domuzu vuracak. Hadi rastgele.
Heh, gördüm domuzu. Tam tarlanın dibinde.
Mehmet abi sana geliyor, dur. Mehmet abi sana geliyor. Direkt sana geliyor, hiç kıynaşma. İşte bu be.
Gelsin ya.
Ya şöyle.
Tamamdır.
Ne demiştik? No.
Haş haş. Yes azılı.
Yes azılı.
Yaşa.
Buna da şov yaptı Yaşar lan. Hadi köpeğe tut gel hadi.
Bro. Av devam ediyor arkadaşlar. Bu iş tamamdır baba.
Evet arkadaşlar.
Ama ya domuz götürmüşsün çömlek şöyle.
Domuzu yatakta indirdik.
Böyle bro.
Güzel takip, güzel yatak. İnşallah genç avcı abimiz çekmiştir. Ben atamadım. Köpek çok yakındı.
Kim vurdu onu?
Mehmet abiyi yönlendirdim ve Gebura. Mehmet Diker farkı.
Bu iş tamamdır baba.
Hadi rastgele. Enişte gel. Eniştem de var. Enişte görün ha. Haydi rastgele arkadaşlar. Daha tepeden gidiyorlar.
Köpeklerini götüreceksen ben giden arabaya basayım.
Ben de giderim senden yahu.
İyi o zaman.
Gördünüz mü abi?
Çok uzak o ya.
Bak ben birini son vurduğuma eminim.
Tamam ya, kalmıştır onlar da o.
İşte orada kaldı. Bunun peşinden nereden gideceğiz?
Ya karşıya giden yol oraya gidiyor.
Şu yol herhalde karşıya.
Sağdan giden yol.
İyi mi böyle?
Mükemmel. Yürü yürü.
Yürü de yürü de.
Mükemmel. Öyle.
Yok canım.
Abi ta buradan yuvarlandı aşağı indi.
Ne orada?
Yaşıyor mu hala?
Çatıştı yıkılıyor kırın şey. Ben ta aşağıdan gördüm ben domuz yağdan gelirken ha. Şu yol tarafından iki sefer attım. Fazla girdi. Ben de çıktı bakıyorum ya amına bu buna çıktı. Taş oradan tekrar bak oraya gitti.
Yaşıyor o da canlı.
Büyük mü? Hadi oğlum.
Bak geleceğim ben ya.
Biri kalmış herhalde büyük ihtimalle.
Ne yapıyor bakalım.
Abi çek gel buraya çek.
Biri kalmış büyük ihtimalle.
Oğlum çok süratli geliyor ya.
Çok hızlı geldi ya. Arabayla yetişemedik ya. Asılan bunu ya.
Aslan şöyle böyle.
Asılan asılan.
Ya diyor.
<laughs>
Gel oğlum Oscar. Git gel sen.
Gel la ürkek resmen. Gel. Oğlum domuz göster. Şuna bir domuz bulacağım bakalım bir geri gel.
Al gel gel buraya.
Bulacağım bakalım bir sen bir. Şuraya aşağıya.
Çıkar diyor.
Köpek şeyle kaydı la.
Bitireceğim gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Ha, tut. Bak bakalım bir boğacak mı?
Dur saçım bozuldu. Nokta. Bitti. Saate bakalım.
Tut tut. Domuzlara bakmıyor. O yana bakmıyor, bakmıyor.
Saat 15.57. Bitti, yeter. Ekmek yiyeceğiz ve gideceğiz.
Vallahi ben de gideceğim.
Acıktım. Sabahtan beri iş bitti.
Domuz kovalıyoruz.
Hadi rastgele.
Valla ben şey vurdu biliyorum onu. Genç Avcı vurdu biliyorum ama demek ki
Domuzun birini vurduk biz. Domuzun biri vurdu. Köpekler domuz vuruldu.
öbür kim nerede gitti acaba ya?
Öbür ayrılmış sadece.
Suyu nerede girmiş abla bu?
Zaten o gele o gidecekti ya.
Şu şeyin içinde o zaman su var buralarda.
Şansını buradan onunla.
Dalların içinde.
Hadi beyler hadi.
Adamın yerleri değil. Fatma Hanım'ın yerleri bunlar.
Gidiyor abi nereye?
Osman amcanın yerleri bunlar.
Osman amca olmasa açlıktan öleceğiz vallahi.
Ya iki grup olalım.
<laughs> Herhalde Osman amca bakıyor bize.
İki grup olalım.
Osman amca Allah'ım uzun ömürler, sağlıklı ömürler versin.
Amin, amin.
Kaçma lan yanından.
Köpekleri gelivereyim mi?
Ya o adam olmaz. Biz oraya girerken bile elimizde korku korku.
Ev sahipli mi köpek?
Abi sünepe sünepe evde köpekler var. Ama o köpekler de insanı soruyor.
Ben o tavuk beslenesinde yetişen ona.
Tavuk meselesi değil lan şeydeki.
Duman orada.
Ha, dumanlar da aşağıdaki şey.
Meşhur lafımız çay
Allah.
Ağam orada.
kırmızı çizgimizdir.
Yaşa.
Dolu. Ama orada kalktı ama.
Allah Allah. Allah.
Saçlar bozulmuş.
Manzara acar ya.
Yunus senin saçlar hiç bozulmamış be.
Saçlar bozulmaz abi.
O kadar güre girdin mi de sen?
Yok abi ya.
Ha?
Olur mu saç?
Oğlum domuz da vuramadın, kız da bulamadın bugün.
Aa bunun yanında gezdik gezdik.
Kuaförün reklamını yap.
Domuz da cıvdıttırdı bana, domuz da vuramadı.
Lan yürü git, vuramadı da benim üstüme atıyor bir de ya.
Ya aşk var şunu izleyen ben.
<laughs>
Meraklandım, aç bir izleyen şunu bir.